Her gece zihnimizde bir evren açılıyor. Peki rüyalar gerçekten nereden geliyor? Bilim insanlarına göre rüyalar, beynimizin gün boyunca biriken bilgileri temizleme ve düzenleme sürecinin bir yan ürünü olabilir. O zaman neden hiç yaşamadığımız yerleri görüyor, hiç tanımadığımız insanlarla konuşuyoruz ve neden bazen sanki olmuş gibi gerçekçi hissediyoruz? Bazı araştırmacılar rüyaların yalnızca hafıza temizliği olmadığını söylüyor. Belki de bilinç uyku sırasında farklı bir frekansa geçiyor ve biz başka bir gerçekliğin kapısından içeri bakıyoruz. Platon, rüyaların ruhun gerçek dünyayı hatırlama çabası olduğunu düşünüyordu. Modern fizik ise evrenin çoklu olasılıklardan oluştuğunu söylüyor. Peki rüyalar bu olasılıklardan birine kısa bir yolculuk olabilir mi? Her sabah uyandığımızda gördüklerimizi unutmasak başka bir gerçeklik daha mı yaşayacak?